Hepinize selam arkadaşlar. Bugün slime yapıyoruz.
Hepinize selam arkadaşlar.
Evet. Herkesin internette yaptığı slime'ı bir de biz evde deneyelim. Arkadaşlar diş macunumuz var, deterjanımız var ve tuz, sıvı sabun.
Şu, şu da var.
Bor. Eğer ya, şey yapamazsak, hani çok koyu olmazsa borumuzu da deneyeceğiz.
Ee, bir de e, yetmezse ondan birazcık koyabiliriz.
Evet, şimdi şöyle
Biraz ben katacağım.
sıvı sabun koyuyoruz.
Ben de katacağım.
Kat bakalım. Tamam, bastır. Tamam, yeterli bence İrem. Sıvı sabunumuzu böyle koyuyoruz arkadaşlar. Birazcık, çok az bir şey diş macunu sıkıyoruz.
Ben de sıktım.
Sık bakalım. Tamam, yeter yeter. Yeterli İrem.
Besin bu arada.
Bunun güzelce böyle dağılmasını sağlıyoruz arkadaşlar.
Tuza geldik herhalde. Değil mi?
Biraz karıştıralım arkadaşlar bunu.
Değil mi? Ben de karıştıracağım.
Tamam, biraz karıştır. Sen çok yavaş karıştırıyorsun. Biraz ben karıştırayım. Olur mu?
Olur.
Sen arkadaşlarınla konuş istersen.
Arkadaşlar Roblox oynuyor musunuz? Çok güzel oyunlar var orada. Dolu dolu.
Evet arkadaşlar. Türkiye'de yasak olduğu için belki oynamayan çoktur da.
E, Türkiye'de olanları da söyleyeyim.
Biz V P N ile oynuyoruz valla.
Türkiye'de olanlar V P N yazmaya, e, kullanmasına gerek yok. Türkiye'deler, e, Türkiye'dekiler açabiliyor. Çünkü Roblox'u V P N ile açmalarına gerek yok. Değil mi anne?
Yabancı ülkedekiler evet öyle. Bizim Türkiye'de ama biz V P N ile oynadığımız için Roblox'u.
Evet, annem ama oynamıyor.
Şimdi arkadaşlar bu
Yüklenmiyor çünkü yasaklandı ya.
şimdi bu şekilde yaptık. Birazcık da deterjan koy İrem. Çok hafif. Aç kapağını. Birazcık da deterjan koyacağız arkadaşlar. Koy bakalım. Yeterli bence İrem.
Ben sıkılarak geliyor sandım. Direkt açıldı.
Bu şekilde böyle karıştırıyoruz arkadaşlar.
Ay, penceremiz kapandı. Açalım hemen. Hadi.
Hemen kıvam aldı arkadaşlar bu şekilde. Rengi de çok tatlı olmadı mı?
Bakayım.
Bak.
Evet. Hadi ben karıştıracağım.
Tamam, birazcık da sen hızlı bir şekilde karıştır.
Nasıl, hızlı mı?
Evet. Bunu on dakika buzdolabında bekleteceğiz arkadaşlar.
Ama ben dayanamam.
Videoyu o arada durdururuz. Bir on dakika sonra yine sonucu gösteririz size.
Bir de oynayacağım ben. Atma.
Tamam. Çok hafif birazcık da tuz atalım arkadaşlar şöyle.
Ben, ben, ben de, ben de, ben de, ben de, ben de.
Tamam.
Ben de, ben de. Şaka.
Şimdi bunu biraz bekletelim arkadaşlar. Bir on dakika. on dakika sonra size gösterelim.
U, I, A, O, I, U, I, A, E, evet.
Değil mi İrem?
Keskin tırnaklar.
İrem'in takma tırnakları hala duruyor arkadaşlar. Videoda çekmiştik hatta.
Çıkmıyor. Hiçbir hala çıkmadı ya.
Evet, hala düşmüyor tırnaklarımız. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu biraz on dakika dolapta beklettikten sonra bir bakalım.
Anne bunu katmayı unuttuk.
Bence bu kıvamı çok iyi. Ondan koymaya gerek var mı?
Bence var ya.
Tamam, getir biraz.
Cıvık olabilir, cıvık olabilir.
Çok az bir şey katalım. Biz yine de koyulaşmasını sağladığını söylüyorlar.
Kayayım mı?
Karıştır. Sonra dolaba koyalım. Biz bir on dakika sonra gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, slime'ımız bu şekilde oldu. Dolaptan çıktığında. İrem biraz dokun bakayım elinle. Biz fazla beğenmedik ama ya da biraz deterjanı mı az koyduk bilmiyoruz.
E, yeniden mi koysak acaba? Deterjan biraz daha.
Başka bir şekilde başka bir videoda yine deneyelim, olur mu?
Anne bir daha katsak olur mu?
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.